Hepinize merhaba. Bugün masamızda efsane bir kitap var. Stephen Covey'nin milyonlarca insanın hayatını kökünden değiştiren Etkili İnsanların yedi Alışkanlığı. Ama bunu sıkıcı bir kitap özeti gibi değil, ilham veren hikayelerle hep birlikte deşifre edeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Her şey aslında tek bir soruyla başlıyor. Kalıcı başarıyı ne inşa eder? Düşününce bu sadece Covey'nin sorduğu bir soru değil. Hepimizin hayatı boyunca cevabını aradığı o büyük soru değil mi? Peki cevap ne olabilir? Hani şu popüler kültürün bize sürekli pompaladığı şeyler mi? İşte hızlı taktikler, süper bir imaj yaratmak, insanları şıp diye ikna etme teknikleri. Covey diyor ki bunların hepsi boş. Bunlar ilk fırtınada yıkılacak bir kağıttan ev gibi. Sadece günü kurtaran kısa ömürlü çözümler. Çünkü asıl cevap çok çok daha derinde. Tıpkı bir buzdağı gibi düşünün. Biz başarının sadece suyun üzerindeki o küçük kısmını görüyoruz. Ama asıl devasa, asıl sağlam kısım suyun altında gizli. Nedir o? İşte dürüstlük, bütünlük, adalet gibi evrensel prensipler üzerine kurulu sarsılmaz bir karakter. İşte her şeyin başladığı o kilit nokta burası. Karakter. Peki ama durun bir dakika. Karakteri sık sık kişilikle karıştırıyoruz değil mi? Aradaki o temel fark ne? Gelin şimdi bu farka bir mercek tutalım. Covey diyor ki, başarıyı iki farklı temel üzerine inşa edebilirsiniz. Bir yanda hani o dışarıya oynayan, imaja, hızlı çözümlere odaklanan kişilik etiği var. Öbür yandaysa işin özüne, yani kim olduğumuza, dürüstlük ve bütünlük gibi o derin prensiplerimize odaklanan karakter etiği. Ve Covey'e göre asıl, kalıcı, gerçek başarı var ya, işte o bu sağlam köklerden yani karakterden besleniyor. Karakterimizi inşa etmeye başladığımız anda yolculuğun en kritik aşamasına geliyoruz. Önce kendimizi yönetmek. Covey buna özel zafer diyor. Yani olay şu, başkalarını etkilemeden, dünyayı değiştirmeden önce kendi iç dünyamızda ustalaşmamız gerekiyor. İşte ilk üç alışkanlık da tam olarak bize bu yolu gösterecek. Ve ilk alışkanlık, proaktif ol. Şimdi gözünüzde Mehmet'i canlandırın. Hani hep vardır ya öyle biri, sürekli işinden, patronundan, ekonomiden, her şeyden şikayet eder. İşte Mehmet tam da böyle reaktif biriydi. Ama bir gün bir aydınlanma yaşıyor ve şikayet etmek yerine kontrol edebileceği tek şeye odaklanmaya karar veriyor, kendi tepkilerine. Artık sorunları sayıp dökmek yerine çözüm önerileriyle gitmeye başlıyor. İşte o an Mehmet kurban rolünden çıkıp kendi hikayesinin kahramanı oluyor.
Bu fikir aslında o kadar güçlü ki Nazi toplama kampında her şeyini kaybetmiş Viktor Frankl'ın şu inanılmaz keşfiyle adeta ölümsüzleşiyor. Başımıza gelen olay ile o olaya verdiğimiz tepki arasında küçücük bir an, bir boşluk var. İşte bütün gücümüz, bütün özgürlüğümüz tam olarak o boşlukta yaptığımız seçimde gizli.
Gelelim ikinci alışkanlığa, sonunu düşünerek başla. Bu, hayatınızın G P S'ini ayarlamak gibi bir şey. Mesela Ayşe'yi düşünelim. Dışarıdan bakınca her şeye sahip, çok başarılı bir avukat. Ama bir o kadar da mutsuz. Covey'nin bir egzersizini yapmaya karar veriyor. Kendi cenazesinde olduğunu ve sevdiklerinin onun arkasından ne söylemesini istediğini hayal ediyor.
İşte o an dank ediyor. İnsanların onu kazandığı davalarla değil, iyi bir eş, harika bir anne, sadık bir dost olarak hatırlamasını istediğini fark ediyor. O gün Ayşe, tırmandığı kariyer merdiveninin yanlış duvara dayalı olduğunu anlıyor ve hayat rotasını tamamen değiştiriyor. Sıradaki üçüncü alışkanlık ise artık eyleme geçme zamanı, önemli işlere öncelik ver. Girişimci Kemal'in bir gününü düşünün. Sürekli acil e-postalar, çalan telefonlar, anlık krizler. Yani Covey'nin tabiriyle kum ve çakıl içinde boğuluyor. Şirketinin geleceği için asıl önemli olan o büyük taşlara, yani stratejik planlamaya asla sıra gelmiyor. Sonra şu basit ama dahiyane deneyi öğreniyor. Bir kavanozu önce kumla doldurursan büyük taşlara asla yer kalmaz. Ama önce büyük taşları yerleştirirsen kum ve çakıl aradaki boşluklara sızar ve her şey sığar. İşte Kemal o günden sonra gününde büyük taşlarıyla, yani öncelikleriyle başlamayı bir kural haline getiriyor.
Bu tabloya baktığımızda aslında çok ilginç bir şey görüyoruz. İşleri ayırma şekli müthiş. Bakın çoğumuz hayatımızı ya birinci bölgedeki krizlerle, o hemen şimdi yangınlarıyla ya da üçüncü bölgedeki o aslında önemli olmayan ama acilmiş gibi görünen dikkat dağıtıcılarla geçiriyoruz. Oysa gerçekten etkili insanlar zamanlarının çoğunu nerede geçiriyor biliyor musunuz? İkinci bölgede. Yani acil değil ama hayatımızın kalitesini, sağlığımızı, ilişkilerimizi, kariyerimizi uzun vadede şekillendiren o kritik faaliyetlerde.
İşte bu ilk üç alışkanlık bizi Covey'nin olgunluk süreci dediği şeyde bir üst seviyeye taşıyor. Başkalarına muhtaç olduğumuz bağımlılık halinden kendi ayaklarımızın üzerinde durabildiğimiz bağımsızlık seviyesine, yani özel zafere ulaştırıyor. Ve bu bir sonraki aşama olan toplumsal zafer için kaya gibi sağlam bir zemin hazırlıyor.
Özel zaferi kazandık, yani artık kendi iç dünyamızı yönetebiliyoruz. Şimdi ne olacak? Artık başkalarıyla birlikte büyümeye, birlikte üretmeye hazırız. İşte bu aşamanın adı toplumsal zafer. Gelin şimdi dört, beş ve altıncı alışkanlıklarla nasıl daha etkili bir takım oyuncusu, daha iyi bir lider olunur onu keşfedelim.
Ve dördüncü alışkanlık kazan kazan diye düşün. Bu hayata herkese yetecek kadar pasta var gözüyle bakmak demek. Yani birinin kazanması için diğerinin kaybetmesi gerekmiyor. Rakip satış müdürleri Elif ve Murat'ı düşünün. Onlar için hayat tam bir ya ben ya o savaşıydı. Sürekli birbirlerinin müşterilerini kapmaya çalışıyorlardı. Sonra bir gün bir şeyi fark ettiler. Eğer güçlerini birleştirirlerse pazarı birlikte büyütebilir ve ikisi de eskisinden kat kat daha fazla kazanabilirdi. Kazan kazan bir teknik değil, bir felsefedir. Bolluk felsefesi.
Beşinci alışkanlık, ah bu belki de işlerindeki en zoru ama en dönüştürücüsü. Önce anlamaya çalış, sonra anlaşılmaya.
Ahmet'in ergen oğlu Burak'la olan ilişkisini bir düşünün. Ahmet, oğluyla bir türlü bağ kuramıyordu. Neden? Çünkü sürekli nasihat veriyor, yargılıyor, kendi fikrini kabul ettirmeye çalışıyordu. Bir gün pes ediyor ve bambaşka bir şey deniyor. Sadece dinlemek. Ama nasıl dinlemek? Cevap hazırlamak için değil, yargılamak için değil, sadece ve sadece oğlunun dünyasını anlamak için tüm kalbiyle, empatiyle dinliyor. Ve o gün bir mucize oluyor. Burak saatlerce konuşuyor. Ahmet, oğlunu hayatında ilk defa gerçekten duyduğunu hissediyor. İşte o gün ilişkileri tamamen değişiyor. Çünkü unutmayın, doğru teşhis her zaman tedaviden önce gelir.
Sinerji yaratmak ne demek? En basit haliyle bir artı birin ikiden çok daha büyük, hatta bazen üç, beş, on olması demek. Yaratıcı, hayal gücü geniş mimar Aylin ile ayakları yere basan pragmatik mühendis Deniz'in projesini gözünüzün önüne getirin. Başta sürekli çatışıyorlar, anlaşamıyorlardı. Ama sonra fark ettiler ki bu farklılıkları bir zayıflık değil, tam tersine en büyük güçleri. Aylin'in vizyonu Deniz'in teknik bilgisiyle birleşince tek başlarına hayal bile edemeyecekleri hem estetik bir harika hem de mühendislik açısından kusursuz bir şaheser ortaya çıktı. İşte sinerji tam olarak budur.
Tamam, ilk altı alışkanlığı öğrendik, harika. Ama tüm bu sistemi ayakta tutan, ona yakıt sağlayan bir motor olmadan hiçbir uzun vadede işe yaramaz, sürdürülebilir olmaz. İşte şimdi o motora, yani kendimizi sürekli yenileme alışkanlığına geliyoruz. Bu son ve yedinci alışkanlığı anlatan en güzel hikaye sanırım o oduncunun hikayesidir. Adam saatlerdir kan ter içinde bir ağacı kesmeye çalışıyor. Yoldan geçen biri dayanamayıp soruyor. Neden bir dakika durup şu testereni bilemiyorsun? Çok daha hızlı keserdin. Oduncunun cevabı ne dersiniz? Vaktim yok. Ağaç kesmekle çok meşgulüm. İşte tükenmişlik sendromu yaşayan yönetici Selim de tam olarak bu durumdaydı. Durup dinlenmeye, yeni bir şeyler öğrenmeye, kendine yatırım yapmaya asla vakti olmadığını düşünüyordu. Ama unuttuğu bir şey vardı. Hayattaki en değerli varlığımız, en önemli enstrümanımız kendimiziz. Mesele kör bir testereyle daha çok çalışmak değil, keskin bir testereyle akıllıca çalışmaktır.
Peki bu testereyi bilemek tam olarak ne anlama geliyor? Covey bunu dört temel boyutta ele alıyor. Hayatımızın bu dört alanında kendimizi düzenli olarak yenilememiz gerekiyor. Bedenimizi egzersiz ve doğru beslenmeyle, bu fiziksel boyut, zihnimizi sürekli okuyarak, öğrenerek, merak ederek, bu zihinsel boyut, kalbimizi yani duygusal dünyamızı sevdiklerimizle derin bağlar kurarak, bu duygusal boyut ve son olarak ruhumuzu yani değerlerimizi, anlam arayışımızı besleyerek, bu da ruhsal boyut.
Şimdi bütün bu alışkanlıkları bir arada tutan, hepsinin çalışmasını sağlayan o sihirli anahtar ne? Gerçek değişimi başlatan o temel fikir ne?
Aslında her şey dünyayı görme şeklinizi, yani paradigmalarınızı değiştirmekte yatıyor.
Paradigma değişimi nedir? Covey'nin yaşadığı o unutulmaz anı anlatayım. Bir sabah metroda çocukları ortalığı birbirine katıyor, insanları rahatsız ediyor ama babaları hiç oralı olmadan boş boş karşıya bakıyor. Covey'nin içi öfkeyle doluyor, tam adama ağzının payını verecekken adam gözlerini kaldırıp fısıldıyor. Ah evet, haklısınız. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hastaneden geliyoruz. Anneleri bir saat önce vefat etti. İşte o an. Sadece bir saniye içinde Covey'nin paradigması, o bakış açısı öfkeden şefkate, yargıdan derin bir empatiye dönüşüyor. İşte bu yedi alışkanlığın asıl gücü de bu. Bize bu tür köklü bakış açısı değişimlerini yaşatma potansiyeli.
Ve işte karşınızda yedi alışkanlığın tamamı bir arada. Kendi iç dünyamızı yönetmekten başlayıp başkalarıyla etkili işbirlikleri kurmaya ve oradan da kendimizi sürekli yenileyerek zirvede kalmaya uzanan eksiksiz bir yol haritası. Evet, bu ilkeler kulağa basit gelebilir ama bunları hayata geçirmek bir ömür boyu süren bir yolculuk. Ama şunu unutmayın, değişim sizin elinizde. Mükemmel bir başlangıç yapmak zorunda değilsiniz ama bir yerden başlamak zorundasınız. O halde şimdi kendinize şu soruyu sorun. Benim yolculuğum bugün atacağım hangi küçücük adımla, hangi tek bir alışkanlıkla başlıyor?